Evet, hoş geldiniz. Sizleri tanıyalım.
İsmim Muammer Dirlik. Doğma büyüme Çanlıyım. Doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklara koyduğumuz, hayatımızı idame ettirdiğimiz Tekirdağ ilinden motosiklet seven arkadaşlarımızı topladık, getirdik. Aramızda Biga'dan birkaç arkadaşımız daha var. Çelik atlarımıza bindik, memleketimize geldik. Tekirdağ'da Çan halkının çok değerli bir yeri var. Sürekli Tekirdağ'dan buraya geziler düzenliyoruz. Şirin ilçemizin güzel yerlerini Tekirdağ'daki arkadaşlarımıza tanıtmaya geldik.
Evet, daha başka kaç gün burada kalacaksınız? Ya ne bir etkinlikler var?
2 gece 3 gün kalacağız. Arkadaşlarımızla 2 gün program yaptık. Birinci gün Değirmendere mevkiinde bir çadır kampımız olacak. Orada kuzu çevirme yapacağız. İkinci gün Bardakçılar Ilıcamıza gideceğiz. Orada çadır kuracağız.
Evet, Çan'ın güzelliklerini göreceksiniz.
Arkadaşlarımız Çan'ın güzelliklerini göreceğiz. Tekirdağ'ın kendine göre güzellikleri var fakat kaplıca olsun, doğa ve orman açısından ilçemiz çok farklı bir yere sahip olduğu için arkadaşlarımıza bu güzellikleri göstermeye geldik.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Sağ olun.